Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars videosu hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada akşam 1804 kupa yaptım kendime. Ödülü de sizle beraber açmak istedim arkadaşlar. Oyuna ilk defa giriyorum şu anda. Yani girip daha önce oynamadım. Karakter çıkar belki. Çıkmadı. Olsun. Dükkan ne varmış? 16. Aslında lazım. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce 2 dakika şuna bakmak istiyorum. Arkadaşlar 12'de video atamadım. Ama onu da şimdi atacağım, yani çektiğim bir atacağım. Videom hazır elimde şu anda duruyor ama atamadım. Her şeyde şöyle de 800 istiyormuş, ben var 300. O bayağı bir etkinlik gelmiş. Ya yine iyi. Neyse arkadaşlar, bugün tek oynayacağım. Şöyle de bugün 10 15 rütbe yapalım be. Her zamanki bir klasik olan olduğumuz 3 maç atıyoruz dolu dolu. Bak bana vuracak. O bana illa vuracak arkadaşlar. Demiştim vuracak diye. Arkadaşlar yanıma gelsin be o. Bir yanıma gelsin. Beni bırakacak çünkü az geldi. Aa, ortada iki tane kutu var. Mis gibi. Ortayı kimse toplamamış demek ki. Ama hani ayıp değil mi? Aha, efsanevi ayıp değil mi? Leon. Arkadaşlar ben bugün win alamam ama. Ya demiştim win alamam diye. Adamlara baksanız arkadaşlar. Alırsın artık Nani. Bir zahmet yani. Arkadaşlar ben zaten Nani çıktığı anda mutlu olacağım çünkü en sevdiğim karakter. Yani asıl hesabında da karakter Nani yok diyeceksiniz ama arkadaşlar arkadaşlarımdan oynuyorum yani Nani'de. İsterseniz başka hesaplarla video çekebilirim. Hı. Arkadaşlar bir ile arkadaş oldum. İnşallah beni satmaz. Öyle gibi geliyor bir arkamdan çünkü. Pardon.
Arkadaşlar bugün fazla mı kaşındım ne ya? Hop, atladık mı? Arkadaşlar yapma. Burada yine 3 dakika, 3,5 dakika olmuş ama. Arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar daha anca 2000 kupa bile olmadım ama yine 7 seviye elimde Shelly var yani. Elime geçen bütün, bütün karakterlere bassam da ben de olmazdı ki. Arkadaşlar çok üstüne gittim adamın. Herkesin nani var. Ama ayıp ayıp. Bize nani, bana da o nani çıksın. Gördünüz işte arkadaşlar. Eksi yedik. Arkadaşlar bugün dün attığım internet peşimi bırakmıyor videosu. Ne internet sıkıntısı yaşamıştım. Bugün Allah'tan hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Alırım bence ben onu. Alamayacağım, alamayacağım, alamayacağım. Biliyordum arkadaşlar alamayacağım. Bugün birazcık talihsizlik oldu ama. Hadi be. Ben arkadaşlar videoda vardı 4 5'e eğiliyor ama çok çabuk öldüm diye birkaç 3 maç atmadım. Güzel winler alırdık. Mesela Riza beni alır. Kutunun arkasına geçip korunacağım ama. Uy, saniyelik farklı arkadaşlar. 88 canlı yırttım. Canımı yenile. Lütfen. Ha. Gel gel. Tamam artık. Rahat rahat. Basabilirim. Adamlar üzerine oynayabilirim. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi biz de bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Bana 4 9 yük oldum. Pardon 8 yük olmuşum. Arkadaşlar ben daha kutu kırıyordum. Bu beleş binde. Onu kabul edelim yani. Her neyse 15 rütbe oldum. Bir de başlığı çıktı. İkinci 15 yaptım karakterim çünkü. Hadi bir maçta Nita ile atalım. Tek bir maç. Hadi bari 7 dakika bulsun. Arkadaşlar 5-10 dakikalık videolar mı yoksa 10 ile 15 dakika videolar mı? Gelsin. Hangisini isterseniz.
Arkadaşlar nasıl çalım attım ama adama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu adamı alırım ben. Arkadaşlar yine olsun. Bence güzel çıktı yani maçlar. Sizce arkadaşlar? Neyse, video 7,5 dakikayı bulmuş. Böyle telafi videosu bu arada gelecek birazdan. İkisini aynı anda açacağım. Ha neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoya 5 like gelirse ve kanalıma abone olup bildirim tuşunu açarsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum ve bay bay.